Obezite ve kilo. Obezite aslında hep böyle uzakta bir ülkedeki bir dert gibi gözüküyor, değil mi? Ya bu Amerikalılar da amma kilolu falan dersin ama obezite aslında çok yakın çevremizde de var bir sürü insan yani. Obez obez dolaşıyor yani, Asterix gibi. <laughs> Şimdi bununla da ilgili çeşitli önlemler alınıyor. Yani kilo veriyorsun, daha ameliyat oluyorsun ya da farklı yöntemler var. Şimdi bir işbirliği kapsamında Kenan Taş taş yemesin diyerek Sayın Fırat Tutal'la konuşacağız. Kendisi kilo vermek ve diyet yapmak, fazla kilolardan kurtulmak için çeşitli yöntemler öneriyor ve bunları da hayata geçiriyor. Hoş geldiniz Fırat Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim Cüneyt Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Kilo vermek şart mıdır ya? İlk olarak onu sorayım Fırat Bey. Yani kilolu bir insan mutlu olamaz. Bakıyorum bütün kilolu insanlar gayet mutlular yani. Oysa biz böyle kilo vermek için <laughs> bir stres altındayız. Neden kilo vermeli insanlar?
Şimdi tabii vücudumuzda fazla yağ oranı arttıkça bir takım sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Hemen getirmese bile yıllar içinde yüksek tansiyon, şeker hastalığı ve eklem rahatsızlıkları başta olmak üzere depresyon ve uyku apne sendromu gibi durumları yanında getirerek ömrümüzü ve hayat konforumuzu bozuyor. Dolayısıyla belirli bir kilonun üstünde kilo vermek sağlığımızı uzatacaktır. Ve evet, dediğiniz gibi kilolular mutlu oluyor ama aslında onlar mutlu olmak için yediklerinden dolayı mı bu durumdalar? Gerçek mutluluğu yemekte mi buluyorlar? Bunların üstüne gidip araştırmak gerekiyor.
Evet. Siz sanırım mide balonuyla ilgili bir süreç yürütüyorsunuz. Nedir? Yeni bir teknik mi?
Evet.
Mide balonu nedir?
Şimdi mide balonu aslında 1980'lerde başlamış uygulamaya. İlk çıktığında buna gastrik bulb diyorlarmış. Sadece bir kabarcık şeklindeymiş. Daha sonra 90'lar itibariyle balon formunu almış ve ilk etaplarda yaklaşık 100-120 cc'lik bir hacmi varken şu an uyguladığımız 550 cc'lik hacimlerle midenin hacmini küçültüp tokluk süresini uzatan bir yardımcı cihaz aslında.
Nasıl olarak işliyor tam olarak? Yutuyor musunuz onu? Yani içinde ne var? Su mu var? Hava mı var?
Evet. Şimdi yutulabilir mide balonu adından da anlaşılabileceği gibi kapsül şeklinde bir balon. Hafifçe büyük bir kapsül şeklinde balonu sönmüş bir halde röntgen eşliğinde suyla beraber yutuyor hastalarımız. Yaklaşık bir dakikalık bir süreç, yutma süreci. Daha sonra biz onun midede olduğunu kontrol ettikten sonra özel solüsyonu, ki bu özel solüsyonu da vücuda zararı olmayan bir çeşit su, distile su. Onunla şişirerek mide içinde fonksiyonunu görmeye başlamasını sağlıyoruz.
Peki takibini nasıl sağlıyorsunuz daha sonra?
Şimdi bizim tabii kilo verme çok zor bir süreç. Çünkü hani kilo almak kolay, belirli bir süre diyet uygulamak da kolay. Ama kilo verme sürecinde takip ve motivasyonun tekrarlanması çok önemli. Odaklanmanın tekrarlanması çok önemli. Bizim yutulabilir mide balonu programında takibimizde diyetisyen ve psikolog takipleriyle beraber özellikle cihazla birlikte hastalarımıza hediye ettiğimiz akıllı tartı ve akıllı saat uygulamalarıyla onların günlük bedensel hareketlerini, uyku düzenini ve kilolarını takip ederek kendisine uygun bir beslenme şekli, yaşam şekli belirleyerek devam ediyoruz. Burada önemli olan sürdürülebilir bir yaşam şekli oluşturmak. Sürdürülebilir bir yaşam şekli de kişinin gün içindeki aktivitelerine göre ve yaşam tarzına göre oldukça değişkenlik gösteriyor.
Evet. Peki bunu doktorla mı takip etmek daha doğru olur, tek başına mı bu süreç başladıktan sonra?
Şimdi şunu söyleyebiliriz, takipsiz bir süreç, kilo verme süreci başarısızlığa mahkumdur. Bunu kesinlikle biliyoruz. Sadece balon değil, ameliyat ettiğimiz hastalarda da çıkan sonuçlar bu şekilde. Özellikle ilk 4-6 ay ameliyat veya balon olsun kontrolleri yaptırmak, takip etmek sizin 2. yıl ve 5. yıl başarınızı etkiliyor. Bu takip sürecinde sonuçta biz midenize bir cihaz yerleştiriyoruz sizin davranışlarınızı değiştirmek için. Ama anılarınız, hafızanız, daha önce yaşadığınız, yemekle bağdaştırdığınız duygular sizi burada dönem dönem sekteye uğratabiliyor. Diyetisyen ve psikolog takibiyle bu süreçleri belirleyip önümüze çıkan engellerin önlemini alıp daha sağlıklı bir süreç yaşamayı hedefliyoruz.
Peki yani doktora sürekli ulaşabiliyor musunuz? Çünkü bazı doktorlara hani ulaşmak kolay olmuyor. Bu süreçlerde birebir nereye gitseniz zırt pırt arıyor musunuz?
Evet.
Hani öyle sorayım son olarak.
Ya açıkçası bütün hastalarımız bizim şahsi telefonlarımız üzerinden bize her zaman ulaşabiliyorlar. Bu dinamik bir süreç olduğu için ulaşmaları başarılarını arttıracak ve motivasyonlarını arttıracaktır. Bu durumda herhangi bir kısıtlamamız yok. Hastalarımız istediği zaman bizim şahsi telefonlarımızdan benim, diyetisyenim veya diğer ekip arkadaşlarıma ulaşıp yardımcı olabileceğimiz konu üstünde fikir alışverişi yapıp değişikliğe gidebiliyoruz. Evet, doktora ulaşmak Türkiye'de diğer ülkelere göre daha kolay aslında.
Fırat Bey, son bir soru soracağım. Evet. Bitirin bitirin. Evet. Fırat Bey, riskli mi bu? Çünkü bazı okuyucularımızdan da riski nedir diye soruyorlar. Onu da sorayım size son olarak.
Tabii. Şimdi Cüneyt Bey, bu midenize yerleştirdiğimiz bir cihaz. Mideniz ilk 3 gün buna bir tepki veriyor doğal olarak. Yabancı bir cisim olduğu için ilk önce bunu çıkartmak üstüne odaklanıyor ve hastaların %80'i ilk 3 gün bulantı, Kramp, mide yanması ve nadiren de kusma şikayetiyle karşımıza gelebiliyorlar. Bu durumda verdiğimiz reçete ve ilaçlarla bu durumları daha rahat geçirmesini hedefliyoruz. Mide balonunun en büyük riski ilk 3 gün yaratacağı bu konforsuz durumlar. Bu durumu baş ettikten sonra yeni hayatında öğütlediğimiz beslenme tarzına uydukça bu durumlarla bir daha karşılaşmıyor. Tabii ki literatürde mide kanaması gibi ciddi komplikasyonları olan vakalar var. Ama teknolojinin de yardımıyla ve balon materyallerinin gelişmesiyle bu tarz balonun fiziksel etkisine bağlı komplikasyonları neredeyse hiç görmüyoruz.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Fırat Bey?
Şimdi mide balonu ile ilgili birkaç şey eklemek istiyorum. Mide balonu ilk şunu belirtmek isterim ki mucizevi bir yöntem değil. Bir defa bu süreci dahil olmak isteyenler kesinlikle yaşam şeklini değiştirmeye odaklanmış ve bunu istiyor olmalılar. Yoksa ben balonu yerleştirdim, bundan sonra nasıl olsa az yiyeceğim dediklerinde çok fazla kilo veremeyip hedeflerini yakalayamayacaklardır. İlk önce yaşam şeklini değiştirmeye odaklanırlarsa biz bu cihazlarla ameliyat veya mide balonu gibi yöntemlerle onlara 4-6 ay boyunca destek sağlayıp yaşam şeklini değiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kilo vermek zor bir süreç ama dediğim gibi yeterli desteği ve motivasyonu bulduktan sonra %15 gibi kiloları yutulabilir mide balonuyla vermek mümkün.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz de iyi günler.
Çok teşekkürler.